Nükte bittikten sonra bahsin bütününü hatırında ne kaldı diye e, ne kaldı düşünmek, kaç kelime kaldıysa bir kelime dahi olsa durmamak, geçmek. Bu hafızanın idmanıdır. Bir sene sonra insan ne işitse, ne okusa hepsi hatırında kalır.
Evet.
Bu tarzda devam edince, bir sene bu tarzda devam edince, bir sene sonra insan ne işitse, ne okusa hatırında kalır. Evet. Burası da böylece e, bit, bitmiş oldu ahi.
Hı hı.
Evet. Şimdi sen e, şey yap, yani e, yerleri okurken okuma tarzımızı şu anda tespit ettik. Daha onun dışında bu herhangi bir şey yok. Şimdi okumaya geçeceğiz. Kitapları okumaya geçeceğiz. Mesela şimdi sözlere başladık dedik. Birinci sözü okuduk. Ondan sonra birinci sözden ne anladığımızı yazacağız. O yazdıklarımızı öyle, ikinci söz, üçüncü öyle devam ederek
Tamam.
onları şey yapacağız. Şimdi sen mesela sözler mecmuasını evvela kitabı tanımak dedik. Onu hafızana alabildin mi? Ne kadar alabildin? Nasıl anlatabilirsin mesela sözleri?
Birinci sözden mi? Baş.
Yok. Mesela kaç söz sözler mecmuası?
Ha, o sözler mecmuası yedi yüz altmış, altmış dört müydü? yedi yüz altmış dört sayfadır. otuz üç sözden ibarettir. Bir e, lemaat var arkasında. Bir konferans ilave edilmiş. İşte her bir e, birinci sözde bundan sonra daha otuz üçüncü söze kadar ayetlerin tefsiri Üstad Hazretleri'nin işte ondaki nüktelerini, noktalarını, mukaddeme, hatimelerle, zeyillerle bu hakikatleri anlatmış Üstad Hazretleri.
Evet. otuz üç sözden ibaret.
Ha, otuz üç sözden ibarettir.
Birinci söz otuz üç sözden ve bir de e, konferans var arkada.
Ha, lemaat var.
Lemaat var arkasında ilave edilmiş. Ondan sonra e, birinci söz şeyinde e, şey var. Neydi o? E, tahiyyatı iyi anlatan
Bir
Kaçıncı bölümdü o?
Hangisi? O. on dördüncü sözün iki, on dördüncü lemanın ikinci makamı da var. Birinci sözden sonra.
Aha. on dördüncü lemanın ikinci makamı var.
Bu da Bismillahirrahmanirrahim'in sırlarını, altı tane sırlarını anlatıyor.
Birinci sözden sonra. Değil mi? Birinci şeyden sonra, birinci sözden sonra o var. Birinci sözden sonra o var.
Burası ikinci söz.
Ondan sonra işte e, zeyiller, mukaddemeler falan. Ve birinci söz Bismillahirrahmanirrahim'in izahıdır.
Hı.
on dördüncü lemanın ikinci makamı gene Bismillahirrahmanirrahim
Orada yani sırlarından bahsediyor. İki sırdan altıya indi diyor.
üç cilvesini beyan eden bir derstir. Bismillahirrahmanirrahim'in bir cilvesini şöyle gördüm ki diye olan yine Bismillahirrahmanirrahim'i izah eden bir ders olduğu için birinci sözün arkasına konmuş.
Evet.
Yani ikisi de Besmele'yi anlatan bir ders olduğu için arkasına konmuş. Ondan sonra ikinci söz
İkinci söz. İşte orada da ayet var.
e,
<clears throat> O ayetin gaybı.
ve bu e, on dördüncü lemanın ikinci makamı bir, birinci sır, ikinci sır, üçüncü sır, dördüncü sır, beşinci sır, altıncı sır, altı sırla izah edilmiştir.
Evet.
Altı sırla izah edilmiştir. İşte bunları şey yapmak. Ondan sonra ikinci söz gene Bismillahirrahmanirrahim. Ellezine yu'minune bil gaybi ayetinin izahını yapıyor.
Bil gayb.
Gayba iman, Allah'a imanı anlatıyor, ispat ediyor. İşte bu tarzda e, sözlerin mahiyetlerini ve anlattığı mevzuları e, kavramak, onlar,
Evet. O zaman ben onu özetini e, şey yapıp geleyim mi abi? Mesela şu anda biz
onları kavramak ve o çalışmaya devam etmek. Bir de mesela okundu, e, mesela başladık ya kitaba, mesela okuduk birinci sözü, ondan sonra kapattık, aldık kalemi defter elimize.
ha,
Ne anladım ben birinci sözden? Hatırımda ne kaldı? Onu bir makale gibi, kompozisyon gibi yazmak.
yazmak. Ha.
Tamam mı? Yazmak. Ne kadar ne yazabilirsek cümlelerimizi düzgün edebi olmasına dikkat etmek, kelimelerin aynı mahraçtan çıkmasına, daha uygun olmasına dikkat etmek ve bu minval üzerine bütün sözleri bitirmek çalışarak okuyarak böyle. Bu bizi kendimizi yetiştirecek. Bu metot üzere okuyarak şey yapmak. Hem tarihçe hayatı hem sözleri veya külliyatın tamamını. Bu tarzda çalışmaya devam etmek. Ondan sonra yazdıklarına gelirsin. O yazdıklarına gelirsin. Onları okuruz. Ders yapmaya başlayacağız ondan sonra okuruz.
Hı.
Oradan ne anlaşıldı? Mesela eksik anlay- anlamı olursa şu da olabilir, şunu da ilave edebiliriz gibi bu uğraşla Risale-i Nur'u kalemen tahsil etmiş oluyoruz.
Evet.
Ondan sonra e, tabii bu aralarda ben daha farklı şeyler e, yazdıracağım, söyleyeceğim.
Evet.
E, o, o tarzda devam edeceğiz yani. Şimdi okuma tarzımızı evvela bir oturtalım.
Ha.
O metodu bir evvela bir sindirelim içimize.
Evet.
Ee, zaman zaman o konularla ilgili başka yerlerde, başka bölümlerden ufak ufak şeyler yazarız.
İktibar. Hı hı.
Şimdi mühim olan bunları şey yapmak yani.
Hazmetmek doğru.
Hazmetmek, bunu e, iyice pekiştirmek.
Evet.
Şu tarzı iyice pekiştirmek yani. Onun dışında başka çok daha şeyler var. Benim zaman zaman sana yazdıracağım.
İnşallah.
Ee, şimdi oralara gelince olsun. Yani şimdi yani oralara gelmeden yazdırmanın şimdi kafanı karıştırır yani.
Evet tabii tabii yani acele etmeyelim abi. Böyle tabii şu anda basamak basamak.
Yeri geldikçe yazdırmak.
Ha. Ha en güzeli.
Çünkü insan ihtiyaç zamanında verilene ehemmiyetli nazarla bakar.
Doğru. Doğru.
Mesela bu cümlemi yaz. İşte bu, bu ölçü mesela. Bunu sohbetlerde işittikleri hemen yaz mesela. İnsan ihtiyaç zamanında verilene ehemmiyetli nazarla bakar.
İhtiyaç anında değil mi?
İhtiyaç zamanında ve insan ihtiyaç zamanında verilene ehemmiyetli nazarla bakar. Onun kıymetini o zaman bilir yani.
Tamam. Hı hı. Evet. Biz öyle yapalım abi. Yani yavaş yavaş adım adım.
Evet. Şimdi burada ben şöyle bir not koymuşum. Daha detaylı destek bilgi için irade terbiyesi, hafıza terbiyesi ve anlamayı ziyadeleştirmek amacıyla sayfaları lügatçeli Risale-i Nur basmak için üstaddan izin istedi.
Nasıl yapacağını anlattı. Üstadımız nasıl yapacağını dinledikten sonra kardeşim, Risale-i Nur yüksek maneviyat dersi verdiği için okurken aşağıya bakmak ister. Huzuru dağılır ve istifadesi azalır. Onun için izin vermiyorum, uygun değildir dedi. Risale-i Nur'u okurken ne okuduğunu da okumak, okuduğunu tatbike çalışmak, şuurlu çalışmak, düşünerek okumalı, ne düşündüğünü de düşünmeli. Şimdi burada anlatılan şey şu. Şimdi bazı yayın evleri, Sungur abi buna sadık kaldı üstadın bu suyuna.
Evet.
Mesela şimdi şöyle lügatçiler koymuşlar ya bunlara, bu yayın evleri.
Evet. Hı.
İşte üstadın zamanında aynı tarzı Atıf abi kitapları basarken üstada getirip bunu teklif ediyor.
Hı.
O zaman üstadımızın bu tarzı verdiği cevap bu. Bu tarzı yasaklıyor. Ama bunu böyle yapanlar sadakatsizlik yapıyorlar. Bu. İmtihan dünyası.
Evet abi. Demek Üstad ona da cevap verdi zamanında.
Tabii, tabii işte aynen öyle. Üstadın bu tarifinden farklı istifadeyi kolaylaştırmak ve anlamak ve anlamayı ziyadeleştirmek amacıyla. Yani şunları bunu yapanların amaçları bu. Kötü niyetli değil.
Hı. Değil.
Ama üstadın tarzına sadık kalmıyorlar.
He.
Tamam mı?
Evet.
Dolayısıyla netice itibariyle üstadın tarzına zarar vermiş oluyorlar. İstikbalde gelen nesil bunu böyle görünce ne yapacak? Ha üstad böyle yapmış diyebilecek. Bilmez ki bunların sonradan yaptığını.
Doğru. İlk gördüğüm.
Üstada olan ayniyet ve aidiyetin korunması önemli.
Evet.
Anlatabildim mi? Yani üstada ait olan ayniyet ve aidiyetin korunması önemli. İşte burada o zaman bu amacı yani e, üstadın bu tarifinden gayrı istifadeyi kolaylaştırmak ve anlamayı ziyadeleştirmek amacıyla sayfaları lügatçeli Risale-i Nur basmak için üstaddan izin istedi. Kim? Atıf Ural. Atıf abi. O zaman kitapları basan, ilk basanlar. Nasıl yapacağını anlattı. Üstada nasıl yapacağını anlattı. Üstadımız nasıl yapacağını dinledikten sonra, onu dinledikten sonra, kardeşim Risale-i Nur yüksek maneviyat dersi verdiği için okurken aşağıya bakmak ister lügata. Anlayamadı lügatı, aşağıya bakmak ister, huzuru dağılır ve istifadesi azalır. Onun için izin vermiyorum, uygun değildir dedi.
Ya Allah Allah. Hakikaten.
İşte yani işte böyle yanlışlıklar da maalesef yapılıyor. Bu da bir imtihan yani. Yani üstadın izin vermediği bir şeyi yapmamak lazım. İyi niyetle de olsa üstad madem müsaade etmiyorsa bir bildiği var.
Evet.
Ve bunu da açık açık söylüyor.
Yani.
Ve üstadımız söylediklerinde üstadın hizmetkarları şahit olup talebelere naklediyorlar. Herkes biliyor. Değil mi?
Evet.
İşte onun için Zübeyir abi bunu da naklederek Risale-i Nur'u okurken ne okuduğunu da okumak. Yani anlamayı ziyadeleştirmenin tarzını anlatıyor burada Zübeyir abi üstaddan. Yani Risale-i okurken ne okuduğunu da okumak. Okuduğunu tatbike çalışmak.
Evet.
Şuurlu çalışmak, düşünerek okumalı, ne düşünün de düşünmeli. Bunlar çok feci cümleler bunlar. Yani bunları derslerde böyle kardeşlere şey yapmak lazım. Evet, bu bölüm böylece bitmiş oldu.
Hı hı.
Ahi.
Ha, o ikinci dersin sonuydu değil mi bu?
Evet.
Tamam, ben onu şeyde kaydederim abi.
Ha. Evet, işte bu orası başka bir şeymiş. Orası, dur bir dakika, esas şeye geleceğiz. Okuma şeyine o geri döneceğiz. Ha, neydi oradaki şey? Hmm.
Zübeyir abi üstadımız.
Okumada metot takip edilecek. Takip edilecek. Verimli metot, tamam. Verimli okumada takip edilecek en verimli metot. Evet, biz burada tekrar okumayanların bile e, ileri gelmektedir. Okuma sesli ve sesli okumak dedik. Orayı okuduk. Ondan sonra bahsin bütünü zihinde tekrar etmek, orayı okuduk. Aklını çalıştırarak okumak, değil mi?
Evet.
Ezber yapmak, orayı da okuduk.
Evet. En son işte
Ezber hafızayı kuvvetlendirir dedik. Nefsini ıslah etmek niyetiyle okumak.
onu geçtik.
Ondan sonra nurdan kendi nefsimizi okumak.
Uygulamak irade ister. Orayı da geçtik. Değil mi?
Evet.
Paragraf dördüncü, her paragrafta burada ne öğrendim diye tekrar etmek.
Paragraf. Hı hı.
Bizzat üstadımın tarifidir. Paragraf paragraf okuyup başınızı kaldırıp düşünürsünüz.
Ha, en son Evet.
Burada kaldık. Evet. Lahikaları imkan oldukça okumaya çalışınız. Onun bize dediği Zübeyir abinin. Yani yanında kalan kardeşlere dediği, tabii bir de umuma ait bir ifade.
Hı.
Ne hazindir ki bu seyyiye zannettiğim yavaşlığı kendisiyle ilgili tevazu yapıyor burada. Ne hazindir ki diyor bu seyyiye zannettiğim yavaşlığı sıhhat ve mecalin ve muvakkat bazı imkansızlığı imkana çevirmeye hepimizin şartları müsait değil. Kendi rahatsızlığını anlatıyor. Çünkü sürekli rahatsız yatıyordu çünkü sürekliydi. Onu anlatıyor yani burada. Ee, onu kastediyor yani. Ondan sonra yanında kardeşleri böyle sohbet ediyor yani. Zübeyir abi bize dedi. Sizin en birinci vazife-i kutsiyeniz ki sizin en birinci vazife-i kutsiyeniz ki neşr-i envar Kur'aniye. Neşr-i envar Kur'aniye nurları okumak ve okumak iştiyakını ferden ferda uyandırmaktır. En birinci vazife-i kutsiyeniz ki,
Ha.
şimdi orada bize dediği kaldır istersen, o kafanı karıştırır. Onu sil orayı.
Öyle mi?
Zübeyir abi sizin en bir veyahut da onu da şey yapma. En birinci vazife-i kutsiyeniz ki, kutsiyemiz ki diyelim onu. Umumileştirelim yani o hususu olmasın.
Evet.
En birinci vazife-i kutsiyemiz ki neşr-i envar-ı Kur'aniye,
Evet.
nurları okumak ve okumak iştiyakını, nurları okumak ve okumak iştiyakını ferden ferda uyandırmaktır. Yani bizim nur talebelerinin en birinci vazifesi bu, yapacağımız şey bu. Ömür boyu değişmeden, bunda sebat ederek. Çünkü insanlığın ömür boyu ihtiyacı bu.
Evet.
Bu ihtiyacı sürekli karşılamak yani. Bundan daha mükemmel bir ihtiyacı, daha zaruri bir ihtiyacı yok. İman hakikatlerine ihtiyacı var neslin. Ee, onu da Risale-i Nur karşılıyor.
Yani kalp ve ruhu olunca insanda elbette evet.
O kadar başka bir şey karşılamıyor yani. Zaten Üstad bu asrın ve kıyamete kadar gelecek asırların müçtehidi imamı. Ahir zaman imamı, Mehdi Azam, müçtehidi azam olarak gönderilmiş.
Evet.
O bakımdan kıyamete kadar ihtiyaçları Risale-i Nur karşılıyor. İlham-ı ilahi ile yazdırılmış, beşerin ihtiyacına cevap vermiş.
Üstadımızı sebep kılmış Cenab-ı Allah. Zevahiri kurtarmak için üstadı vasıta etmiş. Yani meleklerle gelip vahiyle anlatacak durumu yok. Yani üstad olmasaydı bir başkasını içimizden, insanların içinden seçip onlara ders verecekti ama buna üstad liyakat kazanmış, üstadı layık görmüş. Cenab-ı Hak bunu nasip etmiş. Okumak iştiyakını ferden ferda uyandırmaktır. Okumak, okumak, okumak çığırını açmaktır. Okumak, okumak, okumak çığırını açmaktır.
Evet.
Lahikaları imkan oldukça okumaya çalışmanız, çalışmamız, lahikaları imkan oldukça okumaya çalışmamız, inşallah büyük bir hizmete, azim bir hayır ve fütuhata vesile olacaktır.
Bu da sebep olacak.
Yani azim bir fütuhata vesile olacaktır lahikalarla. Çünkü orada usul ve düsturları öğreniyoruz. Nasıl hizmet edeceğimizi öğreniyoruz. Onlarla hizmet edince hata yapmıyoruz. Hata yapmayınca başarılı oluyoruz.
Evet.
Faydalı oluyoruz yani. O kastediliyor. Üstad'dan biz böyle öğrendik. Bu da bir başlık, başka bir başlık. Üstad'dan biz böyle öğrendik. Lahikalarda Risale-i Nur'u metheden yerleri ezberlemek. Lahika mektuplarında Risale-i Nur'u metheden yerleri ezberlemek, bunlar da müdafadır. Yani bunlar da Risale-i Nur'u ve İslamiyet'i, dini, imanı, Kur'an'ı müdafadır.
Evet abi.
Ondan ayrı düşürülemez.
Evet.
Veciz yerleri ezberlemek. Ezber yapacağız ama nerelerde ezberleyeceğiz? O hedefleri bize gösteriyor.
Evet.
Hakikat çekirdeklerini ezberlemek. Üstad'dan biz böyle öğrendik. Yani bu üstadın isteği, üstadın tarifi bunlar.
Ha.
Zübeyir abinin şahsi anlayışı, şahsi fikri değil. Üstad'dan naklediyor.
Evet.
Biz üstad'dan böyle öğrendik diyor yani. Tamam mı?
Evet. Külliyatı üç defa bitirdikten sonra dördüncüde her satır, her paragraf, her nükte bittikten sonra bahsin bütününü hatırında ne kaldı düşünmek. Tamam mı? Yani dördüncü okuyuşta, üçüncü ve dördüncü okuyuşta her satır, her paragraf, her nükte bittikten sonra bahsin bütününü hatırında ne kaldı düşünmek. Kaç kelime kaldıysa bir kelime dahi olsa durmamak, geçmek. Bu hafızanın idmanıdır.